Arkadaşlar bugün bu korkunç mağaraya, kanlı mağaraya gireceğiz. Yunus, Yunus.
Ne oldu ya?
Köylü çocuk ya. Fakir. Ben çok korkuyorum.
Evet tamam.
Girelim mi? üç, iki, bir.
Gireriz.
Bunlar ne? Bu kadar ne? Bu kadar ne? Kadar ne?
Allah! Arabayı kapalı.
Girme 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 dur. Dur dur beraber girelim. Dur. İçeride neler var? <gasps> Demir golemler var.
Demir koyarlar. Ben onları öldürmem.
Dur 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 savaşmadan. Önce sataşmadan oraya gidelim. Bakalım orada ne var. Oo, zümrüt var. Ben bunları öldürürüm.
Gidiyor.
Sana saldırmıyorlar.
Hayır. Saldırmıyor. Aa, hepsini öldürüyorum.
Öldür öldür.
Aa.
Hiç saldırmıyorlar.
Bana niye vuruyorsun be?
Çık oldu. Hadi gel.
Ben şunları alayım şöyle.
Bende lale var.
Çık.
Sana, sana lale vardı.
Çık. Bu zümrütler benim.
Ben Magara'yım.
Ben senden zenginim ama.
Ama ben fakirim.
Bana ne?
Ne kadar gidiyorum ben.
Çık buradan. Kovuyorum seni.
Oo, demir buldum. on altı tane hem de.
He, demir.
on tane demirim var. Şunları da alayım.
Demir ne ki?
Lan lan. Al. Hadi gel savaşalım abi.
Hadi hadi.
Gel dışarıya çıkar.
Abim kazanacak.
Savaşalım.
Ben nasıl kazanacağımı çok iyi biliyorum.
Gel.
Hiç bana da vuramayacaksın.
Gel gel. Yaratıcı.
Aa, yok sen yaratıcı değilim valla. Seyircilerimiz de görüyor. üç, iki, bir, başla.
Vaa, yeter lan. Yeter lan.
Be.
Hayda.
Doğru.
<laughs> Mızrağa bak.
Mızrağım bir tane vardı valla.
Hayır Yunus, Yunus. Kalkanlar olmuyor ya. Kalkanlar kötü oluyor. Aa, kalkan çok kötü oluyor. Dur, oyun durdu.
Kalkan gerek yok ki bana.
Oyun durdu.
O mızrağı alabilir miyim? Mızrak benimdi de. Hadi mızrağı ver ya. Mızrak benimdi. Giderim vallahi billahi giderim.
Aa.
Ay. Allah senden razı olsun abi. Ne yaparsın? Ne istersen yapacağım abi. Bekle abi.
Hadi ben öldürüyorum seni ama.
Duruyor mu?
Haydi. <laughs>
Allah senin cezanı versin.
Aa!
Kalkanlar oyunda yok.
Var ki. Geber.
Katil tavşan.
Dur dur bir şey alacağım. Heh, aldım.
Ha! Değmedi ki. Yunus mızrakları çıkaralım ya.
Aha kırıldı.
Kızdıran ver. Abi, abi ya ne yapıyorsun? Gidiyorum ya.
<laughs>
Kalkanımı elimden aldın.
Yo ben bir şeyini almadım bak. Aa, seyircilerimiz de görüyor. Seyircilerimiz eğer ki envanterimde benim kalkanımdan şu kalkanımdan başka kalkanım varsa bana söyleyin. Bak yere bak yere bak.
Gel lan lan. Gel lan buraya. Gel lan. Sen ama güçlüsün. Kalkanım var.
Bana ne kalkan dur oyundurduğu kalkan çıkarıyorum al. Aa, kalkan da çıkardım.
Abi, abi seyirciler oldun.
Yok yere bak ya.
Pes gidiyor. Pes. Ben de tamam ben de tamam. Ben de tamam. Dur. Canım azalıyor öleceğim.
<laughs>
Gebereceğim abi. Dur oyundur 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 giderim vallahi giderim. Bekle.
Küserim ben de.
O zaman duracağım. Dur ya dur.
Sen de saldır.
Ben saldıramıyorum çünkü saldıramıyorum. Bekle dışarıya çıkak bir dışarıya çıkak.
Tamam bekle çık.
Sen çık. Dur merdiven kalkacağım. Kalkmıyorum ben. Burada alacağım.
Sana oradan çık diyor.
Hadi gidelim.
Aynen.
Hadi lan. Merdiven koyacağım. Lan merdiven abi gidiyorum ya.
Yunus senin oldu olduğunu görmedim bunların nasıl?
Kaydetme çıkamazsın valla.
Küserim. Buradan nasıl yapacağız Yunus? Nasıl çıkacağız?
E ben oyuna.
Ben, beni öldürsene ben kurtulayım.
Ben oyuna devam ede basamıyorum.
Elbette basamıyorum.
Bastım. Dur abi dur.
Ben benim kendim oynayayım.
Dur bak sana. Abi gidelim.
Ah, arkadaşlar bu çok korkak.
Gidelim. Beklemiyoruz be.
Aa, içini görüyorum. Senin bağırsağın nasıl bir şey böyle ya? Hıyar gibi. Arkadaşlar baksanıza.
Abi bir şey kıramıyorum.
Ne vuruyorsun lan bana?
Şurayı kır hele ya. Yaratıcı yap yaratıcı.
Yaratıcı yapmayacağım ben.
Ben yaratıcı yapacağım. Çünkü çıkmam için.
Anne ben çıktım.
Ben de çıktım. <laughs>
Hadi şimdi hayatta kalmayı geri alıyorum ben.
Hadi gel ev yapalım. Buradan uzaklaşalım. Burası çok tehlikeli.
Dur bekle. Hadi gidelim. Ya hayatta kalmadan mı yapalım?
Ben de hayatta kalmadım.
Gel madenlere gidelim mi?
Hadi gidelim. Aa, şurada bir tane maden yeri vardı.
Gel altınca o elmaları, elmasları falan toplayalım.
Oo Yunus.
Hı.
Ben niye görmüyorsun ya? El sallıyorum sana.
Bana elma ver, elmas verebilir mi? Benim kazmam yok.
Şurada bir tane maden yeri vardı, gel. Hoppa.
Dur bekle beni bekle ben. Bekle.
Aa, aa yarasa.
Aa yapsa bir şey yapmaz ki.
Korktum.
Lan bir ses geldi. Bir ses geldi.
Domates de. Kaç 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 kaç.
Abi bir yaratıcı yapalım gidelim mi? Ne varmış?
Hayır ya, ben ağaç topluyorum. Sevmiyorum lan koyunları. Sizin yüzünüzden benim yatağım yok ya.
Gebertin. Gebertin. Koyun açtı diye. Ev yapak mı? Neredesin? Ayı!
Günahda.
Korktum senin yüzünden.
Hı.
Pislik!
Ama burada bir tane deniz buldum.
Çık!
Burada bir tane deniz buldum Yunus gel.
Dur bekle Allah rızası için.
Bura benim havuzum. Aha kurt buldum burada.
Dur.
Sataşacağım. Kurta sataşacağım. Ana öldü. Sataşmadan öldü. <laughs> Kurt öldürdü.
Ay ileri gelir ha birazdan.
Ne?
Ay ileri gelir.
Bu.
Git git! Git video çekiyoruz. Video çekiyoruz hadi Allah kızım.
Ne bağırıyorsun?
Gel buraya gel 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 gel.
Ay bir dur ben yardım yapıyorum. Mecbur yapacağım çünkü bir şey alacağım.
Ben daha hala hayatta kalmadayım.
Hayatta kalmayacaksın.
Bak hele hey diye bir ses çıktı, neydi?
Ne demek istediler?
Sizin meyinize başlarım ha. Ma. Me de diyeyim ha. Aa.
Abi dur dur.
Ben kendime zengin bir ev yapacağım.
E, bir dur dur. <laughs> Ya yaratıcı olduğun için ben sana vuramıyorum.
Aha deniz buldum, ben köylülerin yerini, yerini takip edeceğim.
Ben de. Bize bir şey verek mi?
Ben bir tane Nether şeyi. Nether şunu. Nether'de kılıcı.
Anne kılıcımı vermem. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Yunus köylüleri buldum dermişim.
Aa maden. İnşallah buluruz amin.
Şimdi hayatta kalan var, onlar da onların köylerinde böyle baskın yaparız, öldürürüz.
He ama sus, konuşma, sus, suyuyoruz şu anda.
Ah, oldu.
Arkadaşlar herkes videoda. Köyleri bulduk.
Gel gel gel
Vallahi
Köyleri
gel.
billahi bulduk ya.
bulduk.
İyi de burada iki tane ev var.
Arkadaşlar herkes şeylere, yorumlara desin ki Yunus çok korkak. Anladınız mı?
İyi de burada iki tane ev var sadece.
He, burada köylüler var. O kadar mı akılsızsın?
Şimdi hayatta kalma yapıyoruz.
Ben bir tane evi, evi çalacağım.
Ben hayatta kalma yapacağım.
Ben bir tane ev alacağım.
Hayatta kalma yapacağım.
Sen niye hayatta kalmayı aldın?
Ben hayatta kalmayı aldım.
Sen alırsan ben de oluyorum. Otomatik mi? Şu evi ben satın alacağım. Hatta satın da almayacağım. Soyacağım, evi soyacağım.
Ben de ev soyacağım.
Ama sana.
Bu ev benim. En büyük ev.
Ben evleri soyacağım. Gece gündüz evleri soyacağım. Şöyle. Uyan lan! <laughs> Köylüye vurarak uyandırdım. Ben yatak buldum.
Yunus buralarda niye zombi var dermiş. Yunus bu evi ben almayacağım. Bu ev çok küçük.
Uyan lan.
Aa, boğuluyorum.
Lan! <laughs> Kapıyı üstüme kapattı ya.
Bunlar çok uyuyor ya. Hiç çalışma denen bir şey yok.
Ben hiç, hiç ben onları uyandırırım.
Uyan lan. Ben uyuyacağım burada. Yunus uyu uyu.
Bugün aa bu tant gördüm ha.
Bu tantı dur bekle, bu tantı ben savaşacağım. Bu tankla savaşmayı çok seviyorum. Nerede lan bu tank?
Vallahi billahi var oluyor abi.
Ne oldu lan?
Ne oldu? Ne oldu? Ben çok korkuyorum ben.
Bu kale benim. Ben kaleyi şey satın alacağım. Kale benimdir.
Ben evleri soyuyorum.
Bu kale benim burası.
Ben ev soyuyorum.
Yunus bu kale benim ha.
Benim ben iki tane yatak buldum ha, gel uyan.
Lan bu kale benim diyorum ben sana.
Tamam tamam. Benim ben neredesin?
Buraya girme.
Ha, buldum.
Oo, benim üç odalı yerim var. Çok sevdim ben burayı.
Nerede üç odalı yerin varmış lan? Senin. Dur. O görsün gününü.
Yukarı gelsene.
Ben niye hayatta kalmadı değilim?
<laughs>
Abi küser bana vurursa.
<laughs> Tamam hadi vurmuyorum vurmuyorum.
Vallahi billahi küserim. Sen ayakta kalma dayım ben. Bak sana vallahi billahi dedim bak küserim dedim.
<laughs> Yere düştü. Evimden gideceksin.
Oo, utandı orada. Git git git.
Nerede bu tank? Nerede?
Buldum vallahi utandı.
Seni sana vuruyor mu?
Yok bana vurmuyor.
Belki bana vurur çünkü. Lan bu tank oldu bu tank.
Mutant. Hayır bana öldürecek mutant. İkinci ben gördüm.
Sana ne lan?
Bura abimin köyü.
Ayağım kırılıyor.
Bu tank bana vurdu.
Vurdu mu?
Aa, demir ve çiçeklerini ben aldım. <laughs>
Ama ben sen yoksun biliyor musun?
Al hadi al ağlama.
Fakir. <laughs>
Fakir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.
Oo sandık. Sandık buldum.
Bugün efsane şeyler yaptık. Evet arkadaşlar, herkes yorumlara Yunus Emre Korkak yazsın. Videomuzun sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz.
Arkadaşlar.